Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. FiboBuLL YouTube kanalından bir başka video ile daha birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bildiğiniz gibi indikatörler ve stratejiler isimli ayrı bir konsept oluşturduk kanalımızda. Bu konseptin ilk videosunu da geleceği gösteren indikatörler başlığıyla kanalımıza yüklemiştik geçtiğimiz günlerde ve o videoyu çekerken ikincisini de çekeceğimi söylemiştim ve hatta ikincisinde kullanacağım indikatörlerin daha başarılı, daha güzel indikatörler olduğunu da böyle eklemiştim hatırlarsanız. Şimdi bu videoda da yine işte geleceği gösteren indikatörler 2 diye adlandırabiliriz. Ya birkaç tane daha aslında size indikatör tanıtacağım. Tabii yine bu tanıtımdan önce belirtmek isterim ki YouTube kanalında, özür dilerim YouTube'da platformunda birçok indikatör tanıtan kanal var. Dediğim gibi videolar çok etkileşim alsın diye, videolar çok beğenilsin, çok yorumlar alsın diye o indikatörlerin en iyi çalıştığı yerleri sizlere gösteriyorlar. Ben tabii ki böyle yapmayacağım. Sizlerle birlikte en azından şu an bahsedeceğim, birazdan bahsedeceğim indikatörleri nasıl birlikte daha başarılı kullanabiliriz? Bu indikatörler ne işe yarıyor? Bunlara bakacağız. Belki de bilmeyenlerin kullanmasını ve belki de fayda sağlamasına bir vesile olacağız diye düşünüyorum. Birinci indikatörümüz Monte Carlo göstergeler kısmına TradingView bölümünde Monte Carlo Future yazdığınız zaman zaten çıkacaktır. Biliyorsunuz gelecek demek. <clears throat> Monte Carlo Future Moves, yani Monte Carlo gelecek tahminleri Chart Prime'dan bir indikatör. Evet, ekledik indikatörü grafiğimize. Şimdi çıplak haliyle şu an Aygaz hissesine bakıyoruz. Çıplak haliyle default ayarlarıyla indikatör bu şekilde görünüyor. İndikatör tabi gelecek hareketleri isminde taşıdığı için gelecek hareketlerini <clears throat> bir öngörü üzerine tahmin ediyor. Şimdi öncelikle en sağ tarafta bir bullish taraf var, mavi ile işaretli. Bir de bearish taraf var, kırmızı ile işaretli. <clears throat> Şimdi bunların da yüzdeleri var, genel yüzdeleri. Örneğin Aygaz hissesinin günlük grafiğinde %51,76 şeklinde şu an son kapanış fiyatı olan 157.6'dan %51.76 civarında aşağı doğru seyredeceğini öngörüyormuş bu indikatör ve %48 civarında da yukarı doğru gideceğini öngörüyormuş. Böyle bir en sağda genel öngörü yüzdeleri var yüzdesel olarak. Ve yine bakın şöyle biraz daha yakınlaşalım. Son fiyattan Şöyle yukarı doğru giden oklar var. Bakın 4 tane, 2 tane yukarı doğru gidiyor, 2 tane aşağı doğru gidiyor. Bu da aslında olası fiyat tahminleri ve bunların yüzdeleri. Bakın buradan yukarı doğru gitme ihtimalini %3 olarak, şu alana kadar gitme ihtimalini %3 olarak görüyor. Bu alana kadar gitme ihtimalini de %2 olarak görüyor. 2.59 civarı bir yüzdelik tahminde bulunuyor. Alt alana baktığımızda %2.86 buraya gider diyor. %3.53 buraya gider diyor. Şimdi tabii bunlara baktığımızda en çok %3.53 bu alan ziyaret edilecek diyor. Yani hani tahminine göre tabii ki bu indikatörün şu anki mevcut ayarlarındaki tahminine göre. Şimdi bu baz alınır mı? Bir yatırım yaparken, bir trade yaparken tabii ki alınmaz. Bu sadece bize bir yol gösterici olarak kullanılabilir. Bu indikatörde hoşuma giden şey, siz de belki kullanabilirsiniz. Aslında şöyle kabaca baktığımda olası, yani gelecekteki olası hareketlerden çok olası range yapılarını, mesafe yapılarını bizlere sunması. Bakın kesik çizgi halinde şurada mavi bir çizgimiz var. Onu şöyle bir yatay çizgiyle sabitleştirelim. Solid diyorlar burada. Sabitleştirelim. Peki kırmızı bir alan var altta. Bunu da şöyle sabitleyelim. Pardon, bunu trend çizgisiyle yapmayacaktık. Şununla yapacaktık. Bununla şöyle sabitleyelim. Şimdi indikatörün ayarlarını kapatalım. Bakın. Şimdi indikatörün aslında bence asıl daha belki de mantıklı kullanım yeri budur. Yani Aygaz hissesinin 142.4 ile 173 arasında dalgalanacağını öngörüyor gelecek için. İndikatörün bence birinci güzel tarafı bu diye düşünüyorum. Şimdi tahminlere ben biraz bayağı bir kurcaladım bunu bu arada sizlerle paylaşmadan önce. İşte bullish tarafı böyle arka planını mavi yapıyor, bearish tarafı pembe yapıyor falan. <clears throat> Peki bakın ayarlar kısmına girelim bu Monte Carlo Future Moves indikatörünün. Ayarlar kısmında işte simülasyonlarının sayısını artırabiliyorsunuz. 750-800'e kadar belki de çıkabiliyorsunuz. Bunları çıktığınız zaman tabii hepsinin ayarları değişiyor. Burada benim hoşuma giden, hani teknik analizini de hisselerin yaptığımda hangisi daha mantıklı diye baktığımda sadece şuradaki ayarı değiştirmek benim bana çok mantıklı geldi. Şurada neredeydi o, bir saniye. Evet. Evet, burası standart olacak. Evet, şurası. Return style, yani dönüş stili log returns'ten ziyade yüzde yaparsanız bakın buradaki ayarlar değişiyor. Tamam dediğiniz zaman burada aslında biraz daha elle tutulur sonuçlar veriyor bize. %46 bullish, %53 bearish şeklinde bir tahminde bulundu şimdi de. Aslında yapı itibariyle biraz neye benziyor? Kullananlar bilecektir. Bir sabit aralık hacim profiline benziyor. Mesela şurada şu alandan bir sabit aralık hacim profili çekelim sonuna kadar. Hatta sabit aralık olmasın, şu olsun. Şuradan çekelim ki sol tarafta göstersin, daha rahat görebilin. Şöyle yapalım. Peki.
Bakın aslında biraz buna benziyor. Yani zaten biraz galiba bundan esinlenmişler. Ama hesaplarken bunu hesaplamışlar mı? Yani kısmen hesaplamışlar ama çok da net bir hesaplama olduğunu görmüyorum ben. Yani bu ben olsam böyle sabit aralık hacim profiliyle şu hattı çizerdim. Bu hattın altına inişlerde bir düşüş tahmininde bulunurdum. Bu hattın üzerinde kalması durumunda ise yükseliş tahmininde bulunurdum genel olarak. Yine de işte bu indikatörü de sizlerle paylaştım. Aramızda teknik analizi yapan arkadaşlarımız var, gençlerimiz var biliyorum. İşte onlar ne yapabilirler? Vakit buldukça bu indikatörün ayarlarına girip altının üstüne getirebilirler. Mesela Precision, bunu 4'ten işte 10'a çekersiniz. Tamamen şu an rastgele yapıyorum. Hani ideal ayarları ben de kendim arayıp bulmadım. Çünkü ben biliyorsunuz genelde price action kullandığım için şahsen çok indikatör kullanmıyorum. Kullandığım zaman da price action indikatörleri kullanıyorum veya hareketli ortalamalar kullanıyorum. Ama dediğim gibi bu da aslında güzel bir indikatör. Yani en azından indikatörlere ilgisi duyanlar için, ilgi duyan arkadaşlar için böyle bir yol gösterici bir şey, kendilerine işe yarar bir konu belki buradan bulabilirler diye düşünüyorum. Sıradaki indikatörle devam edelim. Sıradaki indikatörle devam edelim ve bu indikatörü de sizlere tanıttıktan sonra bu yayına son verelim. Geleceği gösteren indikatörler serisi devam ediyor şu anda. Evet, sonraki göstergemiz, indikatörümüz buraya değerli arkadaşlar The Next, yani sonraki pivot yazarsanız indikatör göstergeler kısmına TradingView, QSF Trading'in The Next Pivot indikatörü. Bir kere tıklarsanız grafiğinize eklenecektir. Şimdi bu indikatör ne yapıyor? Bu aslında geleceği gösteren indikatörler arasında benim gözlemlediğim kadarıyla en iyisi diyebilirim, en başarılısı diyebilirim. Bu da belli bir alanda, özellikle yakın fiyatlanmada bir sıkışma alanı belirliyor kendisine. Önce şunu bir backtestini kapatalım, ondan sonra da anlatmaya devam edelim. Peki şöyle yapalım. Evet, son fiyatlanmada bir hani squeeze diyorlar, bir sıkışma alanı belirliyor ve bunu mavi kutucuk şeklinde işaretliyor. Geçmişteki oluşan barlara göre 100 barda kontrolünü sağlayarak buna benzer bir sıkışma hareketinden sonra fiyatın genelde nasıl hareket ettiğini benzerlik açısından kendi ölçeğinde tartarak işte bize geleceğe yönelik, bakın geleceğe yönelik bir fiyat tahmininde bulunuyor. Hatta bu fiyat tahmininde bulunurken de şunu bir beyaz değil biraz daha Evet, şunu biraz daha siyah yapalım ki net görmenizi istiyorum. Evet. Bunu yaparken de değerli arkadaşlar hem bir zikzak patern çiziyor bizler için, hem bir zikzak patern çiziyor, hem de siyahla fiyatın dalgalanma hareketlerinin bu şekilde olacağını öngörüyorum ben diye sizlerle paylaşıyor. Şimdi dediğim gibi bu aslında geleceği gösterenlerde en iyisi The Next Pivot indikatörü diyebilirim. Adı üstünde yani sonraki pivot noktayı belirlemeye yarıyor. Ve dediğim gibi bunu geçmişteki fiyat hareketlerinin, fiyat dalgalanmalarının, salınımlarının benzerliklerine göre yapıyor. Örneğin şöyle biraz geri geri gidelim. Aygaz hissesinde yine. Şimdi burada bir squeeze yakaladım diyor. Burada bir sıkışma var, bir fiyat alanı var diyor. Fiyat benim için şu an diyor, benim önem verdiğim periyot burası diyor indikatör bize. Şu kareden bahsediyor. Geçmişi de kontrol ettim diyor. Bu harekete göre diyor, şu son yaptığı harekete göre bu hissenin fiyatı ne olacak diyor. Buradan aşağı inecek diyor. Yani şöyle rastgele bakalım. Tamamen indikatörü denemek için yapıyoruz. Mesela buradan diyor fiyatın aşağı gideceğini ben öngörüyorum diyor. Şuraya kadar falan gidebilir diyor mesela. Örnek verelim. Akıtalım, ne olmuş Aygaz hissesinde. Evet, bakın gerçekten de aşağı doğru neredeyse hatta onun yaptığı hareketlere benzer hareketler yaparak. Bakın biraz düşüş, biraz dalgalanma, düşüş şeklinde devam ediyor. Şimdi bunun da ayarları var değerli arkadaşlar. Bir de her zaman bakın şu an burada tahminini yaptı. Yeni tahmini şak diye yapmıyor. Bir benzerlik yakaladığı zaman size bu tahmini yapıyor. Bu da hoşuma giden bir konu aslında bu indikatörde. Fiyat akmaya devam etsin. Bakalım yeni bir evet zaten sona geldik. Şimdi indikatörün ayarlar kısmına biz sizlerle birlikte göz atalım. Ayarlar kısmında neler varmış? Ayarlar kısmında Correlation Length. How long should the correlating squeeze be? Yani geriye dönük olarak ne kadar bir barı kontrol edeyim diyor. Bunu aslında ben 200 yapmıştım sanırım yanlış hatırlamıyorsam ama 200'ü kabul etmedi. Evet, 55 yapalım. 55'i aldı mı? Peki 55'i de aldı. Evet. Peki kaç ileriye dönük kaç barı kontrol edeyim diyor. Çok abartmasın. Mesela 30 barı, 34 barı kontrol etsin. Bir Fibonacci sayısını oraya yazmış olalım. Tamam diyelim. Bakın bu kez de şurayı artırdığım için buradaki ne diyelim tahmin alanını, mavi alanı indikatör ne yaptı? Genişletti. Şimdi diyor ki mesela Aygaz hissesinin hareketlerine göre buraya düşecek diyor. Buradan sonra biraz daha yükselecek. Yeni tepe yapamayacak ve buradan geriye doğru bir akış içerisinde olacak diyor. Ya tabii bunu şöyle biraz daha farklı hisselerde de denemekte fayda var. Örneğin Yeşil Yapı Endüstri'ye geçelim. Yeşil Yapı Endüstri'deki çizimlerimizi kaldıralım. Çok da önemli değil. Yeşil Yapı Endüstri'de bir geriye dönük yeniden oynat diyelim. Bakalım neler bulacak indikatör bize son ayarlarla birlikte.
Evet, tabii şunu biraz şöyle biraz daha aslında 34'ten ziyade 100 yapalım. Bakalım biraz daha ileriye dönük tahmin etsin. Evet, gördük mü? Bakın. Yani şu an bakın şurada bir direnç hattı oluşturacak kendine diyor. Yani öngörüsü, yani teknik analizde bilen birileri, bir insan olarak yorum yapalım. Öngörüsü düşük dipler yapacağı yönünde ve şu anda şuradaki son dibi de kıracağı yönünde mesela. Şimdi indikatörü kapatalım. Bakalım ne olmuş? Yani çalışmış mı? Evet, daha düşük dipler şu an yapmadı. Daha yeni bir tepe yaptı. Evet, indikatörün belirlediği yerden bu arada destek buluyor. O enteresan. Devam edelim. Evet, tam da indikatörün bulduğu yere noktasal temaslarla devam ediyor. <clears throat> Peki son fiyatlanma bu şekilde. Şimdi buradaki arkadaşlar anlatmam gereken şey şu. Bakın niye ben böyle anlatıyorum. Şimdi noktasal çalışmadı. Bu indikatör aşağı doğru, hala aşağı doğru iniş bekliyor. Bakın daha da aşağı iniş bekliyor aslında. Bu geçmişteki benzer hareketlere göre bir tahminde bulunuyor. Örneğin gelelim bakalım mesela şimdi şurada yeniden ayarları sıfırla diyelim, tamam diyelim ve yeniden şurada bakın similarity calculation, yani benzerlik hesaplaması. Burada işte Spearman, Pearson farklı farklı 4-5 tane benzerlik hesaplamaları var. Kendall, Mean Squared Error. Mesela bunları tek tek içerisine girip deneyip bakın burada tamamen ters verdi. İçerisine girip deneyip hangisinin daha başarılı olacağına siz karar vereceksiniz. Mesela Türk Traktör için de birlikte bir deneme yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş bu yayına son verelim. Türk Traktör için mesela yeniden oynat diyelim. Yeniden oynat ve geleceğe doğru gidelim. Bakın burada bir yükseliş var. Buradan sonra bir yükseliş var. Şu an bu yükselişi öngörmüş mü? Öngörmüş. Böyle bir dalgalanma yapıp bu alanı kıracak diyor. Mesela şurayı kıracak diyor. Bir dalgalanma yapacak ve burayı kıracak diyor. Bakalım ne olmuş? Evet, direkt kırdı ve aslında indikatörün tahmin ettiği yere gelmiş oldu. Başka bir hissede bakalım. GESAN'da bakalım örneğin. Tamamen şu an sizlerle birlikte indikatörü denemiş oluyoruz. GESAN'daki son fiyatlanma böyle. Burada da aslında bakın buraya kadar bir şurada tam hatta yeniden oynat diyelim. Şuraya kadar bir çıkış öngörmüş galiba. Evet bakın. Burada da indikatör bir yukarı doğru yükseliş hareketi tespit ettim ben demiş. O yukarı doğru yükseliş hareketi gelmiş mi? Bakın hemen gelmemiş. Bayağı bir uğraşmış. Günlük grafikte olduğunu varsayarsak bakın devam etmiş. Şimdi burada bir öngörüde bulunmuş. Yine şurada bir öngörüde bulunmuş. Şöyle yapalım. Şurada bir öngörüde bulunmuş.
Evet, fiyatın buraya kadar gideceğini düşünüyorum demiş. Şu an candle'dayız mesela. Hani benzerlik hesaplamasında candle'ı kullanıyorum ben. Sizler de işte boş vakitlerinizde hani indikatörün ne kadar iyi çalışıp çalışmadığını tespit etmek için bu değerlerle oynayabilirsiniz. Bu benzer, bakın bu da geldi. Bir de rastgele yine bir AVAX USDT bakalım. Bir coin, altcoin bakmış olalım. Altcoin'de biraz daha hatta 4 saatliğe inelim. Zaman farkı da tespit etmiş olalım. Yeniden oynat diyelim ve devam edelim. Candle'da bakalım AVAX için bize ne diyecek? Bir şu an hesaplıyor. Peki hesapladı. Şu an diyor bunun fiyatlanması ilerleyen günlerde diyor. Burayı ve burayı görecek diyor. Bakalım ne olmuş? Şunu kapatalım. Şunu kapatalım. Bakalım başarılı olmuş mu? Backtest işte böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. İşaretlersiniz, indikatörü kapatırsınız. Peki bakalım bahsettiği yerlere fiyatlanma gelecek mi? Evet, gelmek üzere. Neredeyse geldi. Birinci noktaya geldi. Şu an indikatör başarılı. İkinci noktaya bakalım gelecek mi? İkinci noktaya gelmeden bir geri çekilme yaşandı. Gerçi birinci nokta da, evet, ikinci noktaya da geldi. Şu anda mesela AVAX'ta da gayet güzel bir ne diyelim tahminde bulunduğunu görüyorum. Şu an benim sizlerle birlikte rastgele yaptığım ayarlar bunlar. Çalışırsa birlikte o ayarları yapmaya devam ederiz. Bir de bir saate inelim. Bir saatlikte şöyle bir yeniden oynat diyelim. Yeniden oynat diyelim. Şöyle yapalım. Bakalım bir saatlik nasıl bir yol çizecek bize. İndikatörümüzü açalım. İndikatör evet bir saatte şuraya inecek diyor mesela. Tabii biraz zaman dilimi değişince iş farklı olabiliyor. Buraya inecek diyor mesela. Bakalım ne yapacak? Akıtalım. İnmedi. Gördük mü? Hatta sen şimdi bu indikatöre bir saatlik zaman diliminde bu ayarlarla güvenip işleme girseydin burada cidden %40 içeride kalmış olacaktı. 4 saat alalım. 4 saatte daha mı başarılı ayar verecek? Çizimleri de kaldıralım. 4 saatte buraya hesapladım diyor. Bu ürünün fiyatı diyor buraya değecek diyor ve devamında buraya değecek diyor. Şimdi indikatörü kapatalım ve akıtalım. Bakalım oraya değecek mi? Evet, birinci bölge geldi, ikinci bölgede geldi. Mesela şu an ilk yaptığım kaba backtest'te galiba 5 dakika bile sürmedi. 4 saatlik grafikte, 4 saatlik grafikte Similarity Calculation metodunun candle yaptığımda Correlation Length 20, Forecast Length 50 yaptığımda aslında fena sonuçlar da almadım. Bir de Forex'te bakalım. Evet, Avustralya doları, Amerikan doları fiyat hareketlerine bakalım. Yine yeniden oynat diyerek şöyle bir geriye doğru gidelim. Bakın burada bir düşüş var. Mesela bu düşüşü öngörmüş mü? Evet, öngörmüş. Bakın burada da iyi çalışmış. Sizlerle birlikte kısa bir backtest'te indikatörün en iyi çalışan <laughs> ayarlarını bulmuş olabiliriz, bilemiyorum. Bakın buraya da değecek diyor. Devamlı buraya da değecek diyor. Değdiğini gördük az önce zaten ama bakın geldi.
Şimdi rastgele yine geriye dönük devam edelim. Mesela evet, Avustralya doları, Amerikan doları. Şurada ne demiş bize? Burada bakın burayı görecek diyor ama daha sonra buraya sert bir hareket yapacak diyor. Tabii tamamen şu an tahminsel. Ama bunların da bir matematiği var arkadaşlar. Kafadan sallamasyon. Yani gözü kapalı Twitter'da veya Telegram'da takip ettiğiniz kişilerin sizlere verdiği ticari ürünlerden, işte özellikle Forex ve coin piyasasında bu çok daha fazla var. Shortlardan, longlardan daha belki de mantıklı olabilir, bilemiyorum. Bakalım. Evet, aşağı doğru indi ama bakın üst hedef daha önce geldi. Aslında bakın şurayı da aslında şuradan küçük bir farkla kaçırmış. Yani indikatörün ayarlarını bakın yukarı hedefte geldi. İndikatörün ayarlarını dediğim gibi siz kendiniz inceleyeceksiniz. Kendiniz araştıracaksınız. Yani mesela bir maçta da bakalım son, ondan sonra yayına son verelim. Evet, bir maçta grafik görünümünü sıfırla, çizimleri de kaldırdıktan sonra bir backtest. Mesela şurada yükselmeye başlamış. Bakalım bilmiş mi? Bakın bunu bilememiş. Çok bariz bir hata yapmış hem de. Bana göre bu buraya düşecek demiş. Hatta buraya da düşecek demiş. Ama buradan sonra bir yukarı doğru direkt net bir vuruş gelmiş. İşte bu yüzden indikatörlere direkt sadece indikatörlere güvenerek işlem yapmamanız gerekiyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar şunu da belirteyim. Her indikatör, her ticari üründe aynı başarıyla çalışmaz. Süper trend indikatörünü baz alalım. Süper trend indikatörü Borsa İstanbul'daki belirli hisselerde çok iyi çalışırken belirli hisselerde çok kötü çalışabilir. Bunun sebebini biz bilemeyiz. Bunu da dediğim gibi backtest'e dayalı olan bir şey. Backtest'ini mutlaka yapmanız gerekiyor. Mesela şunu da acaba ne demiş? Şu çizimleri bir kaldıralım. Şu an tahmin metodunu değiştirdim. Bakalım bunda ne demiş? Bakın bunda da yine düşüş öngörüyor. Bu da muhtemelen yanılmıştır büyük bir ihtimalle. Bakın evet, peki. Peki değerli arkadaşlar, bu indikatörleri de belki de hani bir arkadaşımız girer, kullanır, ayarlarını değiştirir ve kendince kendi teknik analiz yöntemine bir ek katkı sağlar diye sizlerle paylaşmak istedim. Ve yine söz vermiştim. Geleceği gösteren indikatörler serisi yapacağımı, ikincisini yapacağımı. O yüzden bunu da sizlerle paylaştım. Herkese bol kazançlar dilerim. Lütfen sadece indikatörleri baz alarak yatırım kararı vermeyiniz. Önce genel teknik analiz konularını yaptıktan sonra bunları ek bir onay olarak kullanınız. Görüşmek üzere.